Bitaraf T V Genel Yayın Yönetmeni Mesut Solak bizimle beraber. Mesut Bey hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Yani bu tartışmaları alevlendirdiği için e, Olay T V özeliyle e, başlamak istiyorum. E, Mesut Hocam, e, hem Bursalısınız, Bursa'da gazetecilik yaptınız. E, biraz oradan aslında İstanbul'a büyümeyle beraber Olay T V aslında hakikaten çok köklü. Bakmayın bugün çok fazla konuşuyoruz ama herkesin bildiği yerel olmasına rağmen ulusal anlamda da tanınan bir şeydi. Siz nasıl görüyorsunuz? Biraz o Bursa'dan İstanbul'a taşınma, büyüme istidadı, bir anda böyle Türkiye'nin gündemine oturan bir televizyon ve yirmi altı gün sonra kapanış. Ben bir şey daha, sanki Berat Albayrak'ın istifasını hani yirmi yedi saat yayınlayamadı ya televizyonlar.
elli dört.
Ben bu konunun da konuşulamadığını <laughs> düşünüyorum. Ha, hakikaten hiç kimsenin umurunda değil. yirmi altı gazetecilerin de umurunda değil. Yani ben diğer kanallarda da bunun konuşulması gerektiğini düşünüyorum.
İşte memleketin memleketin normali kalmayınca, memlekette normal kalmayınca
Konuşamıyorsunuz bile ya. Hatta izleyici bile diyorlar, diyordur ki o algı o kadar önemli ki ya bunlar ne şimdi Olay T V'yi konuşuyorlar. Niye? Aslında çok önemli yani bugün Olay T V, yarın çok başka bir şeye, kayyumları tartıştığımız bir dönemde. Yani altını çizeyim dedim. Biraz moderatörlere haddimi aştım, fazla yoruma girdim ama e, Mesut Hocam biraz Bursa yerelinden bakarak nedir, ne oldu?
Estağfurullah. Estağfurullah. Şimdi Bursa yerine önce bu son söylediğiniz cümleye ayrı bir başlık açarsak, yani bu tepkinin ne derece olması gerektiği veya olmadığını onu özellikle bir bölümde de değerlendirmek isteriz. Ee, Büyükşehir seçimlerinde bir AK Parti Genel Başkan Yardımcısı hiçbir şey olmamışsa bile bir şey olmuştur dedi ya. Ee, burada da burada da bir şey var.
Burada da öyle bir şey mi oldu?
Burada burada bir şey var.
Bir şey oldu yani.
Şimdi şöyle, e, Serhat Bey'in de sizin de söylediğiniz gibi e, Cavit Bey yerel medya Türkiye'de e, Olay T V gazetesiyle başlayan, Olay T V'yi kurduğunda Türkiye'de medya anlamında bir çığır açan, N T V'yi yaratan, yıllardır hem siyasette hem medyanın içinde olan bir insanın, Nergis, mesela N T V'nin N T V'nin adı Nergis Radyo Televizyon e, kurulmuştur.
Ki Nergis T V programından önce ben onu bilmiyordum. Kızının. Evet.
Dolayısıyla yerelden bir uluslararası marka yarattığı için e, ve şu anda kas, birkaç önce Bursa'da e, yayın hayatına son verdiğinde yine Bursa'daki stüdyoları tam olarak her şeyle birlikte yayın hayatını sürdürebilen ve İstanbul'da stüdyosu olan, yani her şeye hazır bir şeydi, e, kanaldı. Belki de sermaye olarak devam etmek e, istemedi. Dolayısıyla Cavit Bey medyayı çok iyi biliyor. Dostlar da söyledi, siyaseti çok iyi biliyor. Ee, bunu, bunu işte çözemediğimiz için ve yirmi altı gün, yani otuz gün değil, bir ay değil, ya öyle bir şey ki sanki sabah kapatın gibi örneğin, ya yirmi altı gündü, yani hani otuz gün olsa dersin ki bir ayın sonunda çok ilginç bir şekilde birden kapatıldı.
İşte o yüzden <laughs> biraz şaşkın herkes.
Dolayısıyla e, Bursa'dan buraya tekrar yayın hayatına e, ismi buraya alıp geldiğinde biz tabii o günden beri bütün e, Sarıları da Nevşin Mengü'yü de hepsini seyrettik, dinledik ve e, kimse de şeyi inkar etmedi. Evet, liste geldi vesairesi falan. Ve Cavit Bey'in e, daha kurulmadan, açılmadan baskılar başladığını dile getirdiği, daha kadrolar çıktığında, yani şimdi siz ne kadar olursanız olun e, getirdiğiniz kadroya baktığınızda Bu yayın çizgisinin ne olabileceğini tahmin edebilirsiniz.
Baskıyı kimse reddetmedi.
Ben şeye katılmıyorum. H D P kısmına çok katılmıyorum. Şöyle ki H D P o an e, genel yönetmeni der ki biz meclis televizyonundan aldığımızı yayınladık. Yani meclis televizyonu bugün H D P'nin mitingi değil mi?
İşte Türkiye'de o kadar çok çelişki var ki o konuda.
Her çelişki var. Dolayısıyla burada gerçekten e, anlaşılamayan ve belki de uzun bir süre anlaşılamayacak olan bir ilişki şeyi var. Yani nasıl bir şey oldu, e, bu kapatıldı. Farklı bir şey oldu. Bugün işte Deva Partisi'nin kongresinde biz dedik. Orada e, Ali Hoca'nın konuşması şöyle bir şey geçti. Olur mu? Sadece bir e, sesli kendi kendime düşündüm. Biz dedi kanala çıktık, ertesi gün kanal kapatıldı. Örnek veriyorum.
Ha, Olay T V mi kastediyor?
Olay T V'yi kastetti. Olay T V de oradan çıktı. Yani e, ama ondan önce mesela ben yakından takip ettik. E, Gaziantep Belediye Başkanı çıktı, C H P'ler çıktı. Yani ben Olay T V'nin bütün yayın organ şey siyasi görüşleri eşit mesafede durdu. Hep biz bunu gördük. Yani H D P vesaire falan çok da geçerli bir içini doldurmuyor. Burada bir baskı veya liste gönderimi artık kimse bunu inkar etmiyor. Ama burada Cavit Bey'in bakın iki, kaç kişi, e, yüz seksen kişi ve bunların bazıları e, işini bırakıp tazminatını silip buraya gelen insanlar.
yüz seksen kişi. İnsan. Tabii.
Dolayısıyla Cavit Bey bunları ön, yani şimdi markasını aldı gitti, tamam. Belki o marka değerini yarın değerlemez. Ama burada birçok meslektaşımızın bir vebali, bir günahı, bir başka bir tarafı da var. Yani biz şimdi burada sadece konuşuyoruz, konuşmak kolay ama oradaki bir sürü insanın bir mağduriyeti yaşandı. Yani burada bu öngörünün yapılması gerekiyordu. Aslında artık marka da bir de bence zarar vermiş. Yani bu markanın da artık yani bu şey anlamından sonra
Hayır, sadece markaya değil. Bundan sonra bence birisi <laughs> medyaya girmeye hakikaten yürek ister yani öyle.
gireceğine bir şey oldu böyle, hani bir tarihe not düşüldü. Bir Olay T V örneği oraya kondu. Ya bak bu böyle olabiliyor dendi. Dolayısıyla burada mutlaka bir şey oldu ama bu Cavit Bey çünkü ilk önce bir şey söyledi, sonra başka bir gazeteciye konuştu, başka bir gazeteciye konuşmadı.
Önce yalanladı, sonra evet.
Ee, önce yalanladı, sonra doğruladı. Dolayısıyla artık biz anladığımız kadarıyla Cavit Bey'in ağzından çok fazla detaylı farklı bir bilgi e, alınmayacak. O kenara çekilecek. Ama üzücü olan kısmı şu, e, evet bir marka, yani işte yabancı bir marka değil, içimizden çıkan bir markaların büyüdüğü zaman, e, bir önünde bir örnek var işte N T V olmuş, arkadan bir kanal daha gelebiliyor. Medyaya giriyor ve medyaya girdiği andan itibaren baskı kavramıyla birlikte yayın hayatına yirmi altı günde apar topar son verilmesi çok ayrı bir başlık.
Evet. Yani büyümesinde problem yok aslında. Nereye doğru büyüdünüz, nasıl büyüdüğünüz önemli. Yoksa olayın büyümesine itiraz yoktu da hani nereye konuşlandı, nasıl büyüme istidadı gösterdi Okan.
Ben bu Olay T V ile ilgili bir belki konuyu burada kapatacaksanız eğer belki bir değerlendirme.
Yo, yo, yani rahat medyayı konuşuyoruz.
Ha.
Sadece olaya da atılmıyor.
Evet evet yani şimdi şöyle çok
Çünkü mesela Sözcü'nün bugün manşeti de ilginç yani ona da bir şey.
tabii onu da konuşuruz. Şimdi şöyle bakın, böyle bir Bir umutvari bir konuşma ya da e, aslında gerçekliğe oturmayan bir cümle olarak görmeyin. Ama dediğim gibi umutvari bir konuşmadır aslında, doğru. Yani sözümü geri alıyorum. Bu yayın, Olay T V'nin bu akşamki, o, o akşamki yayını, bakın, iktidar değişir değişmez o başka bir şey. Ama sona eren bir dönemin ilk canlı yayını olarak yıllar sonra basın tarihinde yazılacaktır. Bu, çünkü bu süreç sürdürülebilir bir süreç değildir arkadaşlar. Olamaz. Böyle bir medya düzeni, herkesin kendi mahallelerine çekildiği, insanların herkesin bu akşam benim desteklediğim partiyi destekleyen gazeteci karşı tarafa ya da yorumcu karşı tarafa hangi lafları edecek, hangi lafları kaba tabirle çakacak diye televizyonların başına oturduğu bir medya düzeni sürdürülebilir bir medya düzeni değildir. Bu mevcut iktidar açısından da bu hatta kendisini muhalefette konumlandırdığını ifade eden medya kanalları açısından da.
Ama o noktada bugün e, araya girdim ama ha. Gazetecilerinde, gazeteciliğinde ciddi bir öz eleştiriye ihtiyacı yok mu?
Kesinlikle.
Mesela artık ben ekranlara bakıyorum. E, AK Parti milletvekilleri değil AK Parti'yi savunanlar, gazeteciler yani bildiğimiz
Gazeteciler.
Tabii tabii.
akademisyenler. E, bakıyorsunuz onlar
Haliyle yani gazeteci arkadaşlar açısından da bir öz eleştiri mutlaka verilmesi lazım. Ee, dediğim gibi aslında birçoğu ne yazık ki Sedat Bey'in sıklıkla vurguladığı, beyefendinin de Mesut Bey'in de vurguladığı gibi e, gazetecinin bir evrensel ilkesi vardır. Gazeteci aslında muhalefet, muhalif olmak zorunda değildir. Gazeteci gazeteciliğini yapsın ya.
Aynen.
Halkın haber alma özgürlüğünü kullanma adına bir ara elemandır. Bir yerde bir olguyu görür ve yazar. Kimsenin ondan muhalefet, muhalif gazeteci olmak ya da işte onu iktidarı destek ama eleştirel bakmak. Ve dediğim gibi halkın haber alma özgürlüğü. Ama bu arkadaşlarımızın hemen hemen tümü gazetecilik vasıfları altında kabul etmek gerekir ki birinin tarafgirliğini yapıyorlar. Bu yalnızca iktidar medyası açısından değil. Yani bugün muhalefet partileri açısından da baktığınız zaman da böyle bir tabloyla karşı karşıya kalıyoruz. Birbirimizin sözlerini birbirimize ulaşması lazım. Sür, dediğim gibi sürdürülebilir değil. Herkes kendi yankı odalarından çıkması lazım. Herkes kendi mahallesinde, kendi odasında yalnızca kendi, aynen kendi kendine propaganda.
kendi kendine propaganda yapan, kendi kendine mutlu olan.
Evet, bu şundan da sürdürülebilir değil.
Evet.
Nihayetinde bir gün sel gider, kum kalır, birbirimizin yüzüne bakacağız. Ee, bir gün hepimiz oturacağız, başka bir, dediğim gibi iktidar değişir değişmez, o başka bir şey. Ama demokrasi diyorsak, insan hakları diyorsak, özgürlük diyorsak, e, evrensel kuralları net bir şekilde belirlenmiş olan düşünce ve ifade özgürlüğü diyorsak, herkesin karşılıklı olarak birbirlerini askeri müştereklerde belli bir nezaket kuralı içerisinde dinlemek, anlamak ve anlamlandırmak zorunluluğu vardır. Ama şu anda kamplara bölünmüş, kutuplaşmış bir hal. Ha, bu kutuplaşma meselesine de ileride görüyoruz. Her şeye rağmen Türkiye açısından avantajlı bir kutuplaşma var.
Bunu da kabul etmek lazım.
Anlamadım.
Eskiden çok daha netti bu kutuplaşmalar. Sağ sol kabaca. Şimdi kabul etmek lazım ki birbirlerinin mahallelerinin içine girmiş bazı katmanlar var. Yani bir nedenden dolayı siz kendi tezlerinizi işte bu siyasi partiler açısından baktığımız zaman düne kadar bir araya gelmeyen, gelemeyecek olan bazı siyasi partilerin kendi askeri müştereklerde bir araya geldiklerini görüyoruz. Bu iktidar açısından da öyle, muhalefet açısından da öyle.
Evet açısından diyor.
Dolayısıyla bu böyle geçmişteki e, net olarak birbirinden ayrılmış sağ sol, Sünni, Alevi ya da benzer zengin, fakir ayrımdan daha ziyade farklı toplumsal katmanlara ve farklı politik görüşlere de sızabilmiş olan, oralarda da kök salan bir kutuplaşma. Bunu biz avantaja dönüştürmeliyiz. Herkes birbirlerini askeri müştereklerde dinleyebilmeli, birbirlerinin fikirleri ve düşüncelerine sabretmeli, tahammül edebilmeli. Aksi takdirde dediğiniz gibi basit bir, yavan bir propaganda olur. Öbür yanıyla da bir halkla ilişkiler faaliyeti olur. Bu kabul edilebilir değil. değil. Hepimizin bunun üzerinden belki de kendimizi yeniden formatlamamız ve bir öz eleştiriyle yola devam etmemiz gerekiyor.
Burada bir ilave, şöyle ilave etmek istiyorum.
Tabii.
Üstad'ın e, söyledi. Şimdi bu medyanın aslında böyle bir medyaya iktidarın daha çok ihtiyacı var. Neden ihtiyacı var? Büyükşehir seçimlerinde Binali Bey neden A Haber'e çıkmadı? A T V'ye çıkmadı? Fox'a, İsmail'in karşısına çıktı. Çünkü kendi kitlesi de artık onu izlemiyor. O kanallar da izlenmiyor. Ben ben İzlenmiyorlar.
Reytingler de bunu gösteriyor aslında. Hepsini topluyorsun.
Ben karşı mahalleye aynen ben karşı mahalle beni izlesin diye o kişileri ve o kanalı seçti.
Bir muhalif kanalın oluşturduğu etkileşimi oluşturamıyor.
Dolayısıyla siyasi olarak baktığımızda iktidar cephesi veya bu e, Cumhur İttifakı seçimlerde karşı taraftan oy almak için kendi kanalını kimse izlemediği gibi o kitle zaten onun, onu veriyor. Karşı mahalleden seni alman için senin de o kanalları, örneğin Olay T V açık olduğuna bakın ne dedim? Gaziantep Belediye Başkanı'na çıktı, e, işte İzmit Belediye Başkanı'na çıktı. O kanal olacak ki sen de oraya çıktığında o tarafa da ulaşabil. Dolayısıyla bu basının bugün dediğine de katılıyorum. Öbür tarafta kendine göre bir kitle oluşturdu. Yani öbür tarafta kendine göre bir basın şey kitlesi oluşturdu. Dolayısıyla aslında kendi mahallelerine girmedikleri zaman kendi basınlarıyla kendi toplarını oynuyorlar. Böyle bir e, özgür basının, sorgulayan basını ve şuradan da çok katılıyorum. Sanki basının üzerine muhalif olmak gibi bir misyon yükleniyor. Hayır, gazeteci görür, bazen eleştirir, bazen övgüyle bahseder, bazen beğenir. Ama illa gazetecinin mesela dediğiniz gibi bazı gazetecilerin her akşam iktidarı övmesi gerekmediği gibi her akşam da eleştirmesi de gerekmiyor.
Eleştirmesi de gerek. Ee, Mesut e, Solak, ne diyorsunuz? Ee, hakikaten medyanın geldiği noktayı e, nasıl değerlendiriyorsunuz? Ve siz biraz daha sosyal medya boyutuyla, biraz sosyal medyadaki trendin yükselişi dünyayla kıyasladığımızda da Türkiye'de çok daha fazla e, yüksek bir trendde gidiyor. Biz yanlış bilmiyorsam Avrupa'da Twitter'ın e, en fazla kullanıldığı, en yoğun kullanıldığı ülkelerden birisiyiz.
Birisiyiz.
Bunda medyanın şu anda içine düştüğü güvenirlik sorunu, işte etki sorununun etkisi olduğunu düşünüyor musunuz? Yani insanlar artık medyada aradığını, medyanın kendisinin sözcülüğünü yaptığını görmediği için mi sosyal medyaya yükleniyor? Böyle bir şey var mı tespitiniz?
Yüzde yüz. Yüzde yüz. Ee, Serhat Bey'in dediği gibi Olay T V tarihe not düştü. Bugün T V kapatılırken notlarına baktım. Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı bugün T V'nin önündeydi. Cumhuriyet Halk Partisi oradaydı, Demirtaş oradaydı, halk oradaydı. Yani bir medyanın kapatılmasına büyük bir tepki vardı. İşin FETÖ'cü kısmı o ayrı bir şey. Bir medya olarak bakıyorum.
Medya olarak baktığınızda anladım.
Medya olarak bakıyorum. Yani medya niye kapatılıyor dendi. yirmi altı gün hiçbir baskı görmediğini söyleyen bir televizyon kapandı gitti. Kimseden konuşamadı.
Konuşamıyoruz bile.
Şimdi burada kim konuşacak biliyor musunuz bundan sonra? Bunun e, okur dediğimiz, bizim abone dediğimiz, takipçi dediğimiz adını ne koyarsanız koyun. Bundan sonra medyanın özgürlüğü, ben hangi kişiyi izlemek istiyorsam o kanala gidiyorum, abone oluyorum. İstersem katıl butonuna katılıp üç lira, beş lira, on lira, elli lira, yüz lira para veriyorum. Ben artık medyanın sermayeye de karşı bir e, özgürleşmeye başladı. Yani siz bir yerde iş bulamadığınız zaman etkin bir gazeteciyseniz eğer, bir e, gücünüz varsa, bir karşılığınız varsa sosyal medyada bir yer bulup kendinize karnınızı da doyurabilirsiniz. Hatta bunun çok fazla örnekleri var. Ee, yanında insan da çalıştırabilirsiniz. Ticari bir aktivite de yapabilirsiniz.
Ben o konuda da çok iyimser değilim. Ya. Orada da giderek bir giderek değil öyle zaten.
Şimdi şey kısmı var yani
Yani ya bugün iktidardan şikayet ettiğim şey yarın YouTube'un yapmayacağını hiçbir garantisi yok yani.
şimdi orada şöyle bir yüzde yüz katılıyorum.
Twitter'ın yapmayacağını ki yapıyor yani.
Yani hatta işte e, temsil, temsilci atanacak falan ama orada şu var.
Hatta daha tehlikeli buluyorum.
E, yine siz o tüm dünyadaki evrensel o sosyal ağdaki şeyi engellemeniz veya önüne geçmek çok kolay olmayacak. Artı burada gazeteciler, bizim mesela şimdi kendi oluşturduğumuz e, bir basın e, ajansı, bağımsız basın ajansı biz şu anda kurduk kendi aramızda ve halka giderek büyüyor. Uni Haber Ajansı diye şu anda elli altmış kişi var bir, bir ay içerisinde. Oraya herkes geliyor, ücretsiz haberini, görüntüsünü atıyor. İsteyen oradan onu kullanıyor. Neden? Ben çünkü gidip bir yere abone olamıyorum diyor. Basın artık bir yol bulmaya çalışacak. Gerçek gazeteciler kalacak. Yani o televizyonlarda partilerin propagandası yapanların hiçbiri izlenmediği için ve halk da işte az önce konuştuk. Bakan istifa etti. Twitter'da kaldı. Sosyal medyada kaldı. Şaka gibi, o da bir tarih gibi. Yani en çok izlendiği iddia edilen haber kanalları yirmi dört saat bu haberi veremedi. Ama tüm Türkiye bunu konuştu. Kısacası bizim alanımıza girerseniz, ben YouTube'la evet yarın YouTube'a engelleme koyarsınız, erişim engeli koyarsınız. Bunu zaten o zaman başka bir boyuta geçeriz. O zaman işte başka bir evreye konuşuruz.
Başka bir şey konuşuyor oluruz.
Ama yine de o, orada şu deza, şey avantaj var. Daha ekonomik şartlarla gazetecilik veya habercilik yapmak imkanlarınız var.
Bu ön plana çıkıyor. Gelir elde etme imkanlarınız var ve edenler de var burada. Ama yarın dedi ki işte e, YouTube'da şu kanalı engelleyeceksin dedi. Ama onu da oradan engelliyorsunuz. V P N diye bir sistem var. Onu gidip başka yerden bağlanıyorsunuz. Kısacası önüne geçmek şey değil.
Bunun önüne geçme şansın yok.
Değil. Ortaya sorduğu soruda mesela biz Bitaraf T V YouTube'da devam ederken gazetecilik aşkımızı şöyle tam bir yıl oldu bugün de. P D F gazeteyi çıkarıyoruz. Her pazartesi günü WhatsApp'tan P D F'i gönderiyoruz. Aynı baskı mahallede gazetecilik şeyimizi hani orada devam ettiriyoruz. P D F gazete, demin o dijital gazete örneğinize yazılı gazete orada.
Yani yazılı gazeteyi de şeyden okuyacağız diyorsunuz.
Şimdi Yavuz Oğan'ın yaptığı gibi pencerede.
Evet.
Evet.
O da çok başarılı bir örnek.
Aynı, aynı dönemlerde başladık biz onunla. O günlük yapıyor, biz haftalık yapıyoruz ve WhatsApp'tan linkini gönderiyoruz. Hatta size bugün birer tane örneklerini de e, hemen göndereyim bundan sonra. Şimdi o Ali Kacı dönemini sordunuz. O zaman e, bir, o gece biz kilitlendiğimizde uyarıcı çok fazla bir şey yoktu. Bir gündem vardı, siyaset meydanı. O kişi çok önemli şeyler söylüyor.
Hayır, belgesel izler gibi ya beş saat bir program izlenmez.
Kesinlikle ve not alıyoruz.
Ya ben o psikolojiyi anlamaya çalışıyorum. O zaman mı bir problem vardı, bizde mi problem vardı?
Bu o sağlık göstergesiydi.
Bugün gelinen sosyolojide mi bir problem var?
<laughs> Sağlıklı olmanın
Yani
O doğru olandı.
göstergesiydi o.
O doğru olan. Şimdi e, birisi çıkıyor. Üstadım dediği gibi S G K Genel Müdürü'nü bile önemli olarak çıkıp izleyebiliyoruz. Şimdi bakanlarınkini biz kayda alıp izlemiyoruz. Çünkü her biri bir yerlerde algılar dağılmış. Bu da şey de var. Tüketim de çok farklı boyutlara geldi. Çünkü artık
orada ben şeyi daha çok önemsedim. Hani gazetecinin o soru sorabilme hakikaten yani hiç kimse de
Tabii sorabiliyor.
ya şeyi de sorama, şeyi de
vatan haini demiyordu yani. Sen
Tabii tabii.
sorabilmez.
nasıl böyle yaparsın? Sen şu musun bu musun?
Şimdi e, Kemal Kılıçdaroğlu yapıldı. E, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Hanım'ın evinin önüne geldiler. Linç etmeye kalktılar. Örnek veriyorum. Ana muhalefet partisini o çığlıklar var. Yakın bu evi, öldürün bu evi dediler. Bu başka demokratik bir ülkede bir çığır açar. Gündem olur, yer yerine oynar. Bu ama işte orada da sorulacak gazeteciler var.
Ama oralardan bile kahraman e, çıkarmaya süre çok akmış.
Erdal, Erdal'ın önü hastanede hasta, hasta yatağında yatıyor. Demirel başucunda. Bir ana muhalefetin lideri bir
Başında.
Tabii.
tanesi. Yani.
Hakikaten Türkiye bu tür şeyleri herkes aynı düşünmek zorunda değil ama o farklılıklara rağmen bir arada yaşama kararlılığını ortaya koyabilmek lazım.